Benim kardeşlerim ise benden sonra gelecek olanlar ve beni görmediği halde bana iman edecek olanlardır diye haber veriyor. Yani kendisinden sonra gelecek olan ümmetine kardeşim diye hitap ediyor Peygamber Efendimiz. Önemli olan bu kardeşim diye hitap ettiği bu zümrenin içerisine girebilmek. Önemli olan bu. Bizim Efendimizle olan bağlantımız sadece ismi geçtiği zaman salavat getirmek olmamalı. Asla. Resulullah'ın hayatıyla bizim hayatımız ne kadar örtüşüyor? Resulullah'ın hayatını ne kadar biliyoruz? Hadislerini ne kadar biliyoruz? Sünnetini ne kadar biliyoruz Resulullah'ın? Onun boyasıyla boyanmak. Bakın, boyasıyla boyanmak. Ona ittiba etmek. Onun hayatını hayatımıza tamamen geçirmek. İttiba etmek demek özümsemek demektir. Onun hayatını içmek demektir. Bütün hücrelerimize sindirmek demektir. Ah keşke diyor Peygamber Efendimiz, havuza gelen kardeşlerimi bir görsem de işlerinde şerbetler olan kaselerle onları karşılasam. Cennete girmeden önce onlara Kevser havuzundan içirsem diye Efendimizin böyle bir temennisi var. Bunun üzerine Efendimiz'e soruldu. Ey Allah'ın Resulü, biz senin kardeşlerin değil miyiz? O da dedi ki sizler benim ashabımsınız, arkadaşlarımsınız. Benim kardeşlerim de beni görmedikleri halde bana inananlardır. Mutlaka ben Rabbimden sizinle ve beni görmeden iman edenlerle gözlerimi aydınlatmasını istedim. Onlar benim gözümün nurudur diyor Peygamber Efendimiz. Yani ne büyük bir müjde, ne büyük bir nimet aslında bu. Çok büyük. Çok büyük. Yine Peygamber Efendimizin zaman zaman kardeşlerimi özledim, kardeşlerimi özledim deyince sahabeler ya Resulallah biz senin kardeşin değil miyiz diye sorduklarında siz benim ashabımsınız, sahabemsiniz. Benim kardeşlerim ise benden sonra gelecek olanlar ve beni görmediği halde bana iman edecek olanlardır diye haber veriyor. Yani kendisinden sonra gelecek olan ümmetine kardeşim diye hitap ediyor Peygamber Efendimiz. Önemli olan bu kardeşim diye hitap ettiği bu zümrenin içerisine girebilmek. Önemli olan bu. Bizim gayretimiz bu yönde olması lazım. Bizim Efendimizle olan bağlantımız sadece ismi geçtiği zaman salavat getirmek olmamalı. Asla.
Veya ismi geçtiği zaman elimizi sadece göğsümüze koymak olmamalı. İrtibat bu şekilde olmaz sadece. Bu yeterli değil. Efendimizin ismi geçtiği zaman kalbimizde bir değişiklik oluyor mu? Bir yanma oluyor mu? Bir titreme oluyor mu vücudumuzda? Biz buna bir bakalım. Resulullah'ın hayatıyla bizim hayatımız ne kadar örtüşüyor? Resulullah'ın hayatını ne kadar biliyoruz? Hadislerini ne kadar biliyoruz? Sünnetini ne kadar biliyoruz Resulullah'ın? Seher vakitlerinde kalkıp da Peygamber Efendimiz'e konuşabiliyor muyuz? Görmesek bile. Biz inanıyoruz ki bizim konuşmalarımız, salavatlarımız Peygamber Efendimiz'e anında iletiliyor. Hiçbir konuşmamız boşa gitmez, hiçbir salavatımız boşa gitmez. Muhakkak iletilir. O bilinçle Peygamber Efendimiz'e salavat getirmek. O bilinçle onun boyasıyla boyanmak. Bakın, boyasıyla boyanmak. Ona ittiba etmek. Onun hayatını hayatımıza tamamen geçirmek. İttiba etmek demek özümsemek demektir. Onun hayatını içmek demektir. Bütün hücrelerimize sindirmek demektir. Resulullah'a ittiba demek bu demektir. Biz bunları yaparsak ancak Resulullah'tan bir şefaat beklentisi içerisinde olabiliriz. Yoksa kuru kuruya şefaat ya Resulallah demek bizi kurtarmaz. Bu kadar engin merhamet sahibi olan bir peygamberin ümmeti olacağız ve bize tanınan bu fırsatı değerlendiremezsek bu bizim için büyük bir talihsizlik ve nasipsizlik olur. Gece kalkalım, muhakkak kalkalım geceleri. İmkan dahilinde, herkes kendi imkanları dahilinde muhakkak tatil günleri şuna değerlendirmesi lazım. Kalkalım seher vakitlerinde Resulullah selam gönderelim. Sanki Resulullah karşımızda. Ve selamımızı aldığının hissini yaşayalım. Haberini alalım. Alacaksınız Allah'ın izniyle. Ve gözümüzden birkaç damla gözyaşı dökülsün. Kardeşlerim, bizim dünyalık hedeflerimiz başta Rabbimize kulluk, arkasından Efendimiz'e ümmet olmaktır. Bizim başka bir dünyalık ve uhrevi bir amacımız olamaz. Diğer hedeflerin hepsi çok alt derecelerde olan hedeflerdir. Dünyalık hedefler. Fakat onlar Allah ve Resulünün önüne geçmiştir. Bunlar Allah ve Resulünü bize unutturmuştur. Onların kalbimizde olan olması gereken sevgilerini ortadan kaldırmıştır. Sevgimiz dünyaya olmuştur.
Bir aşık diyor ya, seher vaktinde kalkıyor. Ey badı seher, yolun uğrarsa bir gün Mescid-i Nebevi'ye, selamlarımı, aşkımı, muhabbetimi, gözyaşlarımı arz eyle Nebi Muhterem Efendime diye bu şekilde selam gönderiyor Peygamber Efendimiz'e. Gelir mi selamın karşılığı? Allah'ın izniyle gelir. Muhakkak gelir. Bir şüphemiz yok yani. Kalbinizde bir değişiklik hissederseniz, birkaç damla gözyaşı akıtıyorsanız, o anda onun mesajı gelme mesajın gittiğinin ve alındığının delili odur. Ve arkasından Efendimizle bizatihi rüyalarda ve farklı şekillerde manen Efendimiz'i görme şerefine nail olunur. Muhakkak ama muhakkak Efendimiz'i iyi tanıyacağız, sünnetini iyi bileceğiz, hayatımıza tatbik edeceğiz kardeşlerim.